Hazreti Adem nasıl yaratıldı? Rabbin meleklere şöyle buyurmuştu. Ben çamurdan bir insan yaratacağım. Sad suresinde geçen bu ifade insanlığın başlangıcıydı. Toprak ve ilahi emir bir araya geldi ve Adem'in şekli ortaya çıktı. Allah Sad suresinde buyurur. Ona ruhumdan üflediğim zaman. İlahi bir emrin dokunuşuyla toprak canlıya dönüştü. Adem hayat buldu. Gözlerini ilk kez açtı. Allah Bakara suresinde meleklere emrettiğini şöyle zikreder. Adem'e secde edin. Bu secde bir kulluğun değil bir itaatin göstergesiydi. Melekler emre uydu fakat İblis kibirlendi ve reddetti. Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Bakara suresinde Allah Teala zikretmiştir bunu. Melekleri sorulduğunda bilmediler. Böylece Adem'in üstünlüğü ilimle ortaya çıktı ve insanlık bilgiyle şereflendirildi. İşte Kur'an'ın anlattığı yaratılış, topraktan hayat, ilimle yükseliş ve imtihanla başlayan insanlık yolculuğu. Sizce şeytan neden Allah'ın huzurundan kovuldu? Nedenini yorumlara yazabilirsin.